Gitmeyi kafana koymuşsun madem, tak ettin canıma, git güle güle! Etten kemiktenim, ben de bir âdem, Tükettin ömrümü, git güle güle!
Veda mektubunu yırtıp çöpe at. Ne gözlerden yaş dök, ne kaşların çat. Layığını bulup mutluluğu tat. Yok ettin aşkımı, git güle güle!
Hakiki sevgiden haberin yokmuş, Sözlerin bağrımı kanatan okmuş. Sana karşı sabrım ne kadar çokmuş. Ak ettin saçımı, git güle güle!
Tutamam kimseyi, kalbimde zorla. Sanma ki yas eder, ah ile zarla. Dilediğin yere hiç durma, fırla. Şak ettin ruhumu, git güle güle!
Durduk yere kimler aklını çeldi? Masmavi hayaller, düşleri çaldı. Dağ gibi bir sevda fazla mı geldi? Yük ettin kendine, git güle güle!
Ettiğin yeminler, ahitler nerede? Ne çabuk bitirdin, indirdin perde. Hercai fikirler dönüyor serde. Çark ettin tutarsız, git güle güle!
Kendini Kays, seni Leyla bilmez el. Gönül bahçesinden derip vermez gül. Hakkım helal olsun, işte sana yol. Şok ettin hayırsız, git güle güle!
En lirik şiirler sana yazıldı. İsminin harfleri kuma kazıldı. Kırıldı hevesim, şevkim azaldı. Çok ettin sen bana, bitsin bu çile. Terk ettin vefasız, git güle güle. Terk ettin vefasız, git güle güle.